Tamam, F on beşe salladık. Yere doğru inelim. O büyük ihtimal bayıldı dostlar. Evet, F on beşi de vurduk. Şimdi şurada bir adet MiG yirmi dokuz var. Ne yapıyorsun MiG yirmi dokuz?
İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır, neyle gelsin?
Selam dostlar. Bugün sizlerle Rusya'nın ve Çin'in en iyi uçağı olan Su yirmi yedi uçağı ile oynayacağız. Aslında dostlar şu an oynadığımız uçak J on bir, Su yirmi yedi değil. Ama şöyle bakarsanız hem ikon olarak, hem uçağın mühimmatı olarak, hem motor olarak, hem duruş olarak, hem şekil olarak, hem kokpit olarak, hem özellikler olarak, aviyonik olarak her şeyi aynı bu iki uçağın. Herhangi bir farkı yok. Tek farkı arkadaşlar, uçağın biri Çin ağacında, biri Rus ağacında, biri de isimleri farklı. Bu iki özellik farklı. Şimdi şöyle T V C moduna geçelim. Şimdi farklı bir oyun tarzı yapıyorum dostlar. Normalde bizim elemanların hepsi buradan gidiyor. Ben arka taraftan dolanmayı tercih ettim. Karşıma birkaç tane şöyle havada güzel düşman gelirse bana kitlenenler gibi şöyle döneceğim. Bu arkadaşlara kafa atmak gibi bir niyetim yok dostlar. Hiç. Bana kilit atanın kilidi bozulsun. Yani saçma bir oyun tarzı, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Bakın on yedi kilometreden bana bir arkadaş kilit atıyor şu anda. Biz de ona kilit atıyoruz. Şu an nedense bilgisayarım çok fazla ses çıkartıyor. Evet. Bu arkadaşa ben kilit attım. Şimdi ben de ona bir füze. Hop vurduk. Tamam. Birinci kilimizi aldık dostlar. Şimdi ikinci kili geliyor. İzleyin. Evet. Bir de ısı güdümlü füze attık. Hop, ısı güdümlü bunu da aldı. Yani biraz açıldık. Daha kaç kişi vuracağız? Çok merak ediyorum açıkçası. Evet, bir de F on altı geliyor. F on altıya da bir radar güdümlü füze atalım. Bir de kendisine ısı güdümlü füze atalım. Bu benim şeydeki taktiğim. Buna da ısı güdümlü füze atalım. Bizi vurdu. Dostlar bilgisayar şu anda can çekişiyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Yaptığım son ayarlardan dolayı büyük ihtimal. Hemen iki kişi aldık. Yeni bir oyuna geçelim. Bilgisayarın ayarlarını değiştireyim biraz. Dostlar ikinci oyundayız. <laughs> Şerefsizin teki bizim kanatlarımızı kırdı. Şu an herhangi bir füzemiz bulunmuyor. Sadece iki adet radar <laughs> füzemiz var. Kanatsız bir şekilde uçuyoruz. <laughs> Ama uçağın şeyi çok sağlam. Stabilitesi muhteşem. Bakalım bu haliyle kill alabilecek miyiz yoksa alamayacak mıyız? Bu arada bir ayarı kapattım. Bilgisayar çok fazla ötüyordu. Şu F on dördü de F otuz beş zannettim bir anda. Şöyle biraz hız keselim. Uçak uçmaya devam ediyor dostlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tabii keskin manevra yapamıyor. Bakın kanatlarımızın ikisi de yok şu anda.
Derken de yirmi dokuz M vurdu bizi. <laughs> Neyse. Devam edelim. Dostlar ilginç bir video oluyor gerçekten. Yani iki kanadımız yokken savaşıyoruz. Ondan sonra birinde sağdan dolanıp savaştık falan filan. Şimdi düzgün bir oyun çıkartacağız ortaya. Ya bok var. Bütün oyun şu haritalarda geçti. Yani bu War Thunder'ın bu özelliğini sevmiyorum. Farklı farklı haritaları yok mesela. Bir gün sürekli Vietnam'da oynuyoruz. Bir gün sürekli Kamçatka'da oynuyoruz. Bir gün sürekli Golan Tepelerinde oynuyoruz. Bir de sürekli havadan başlıyoruz yani. Havadan başlamayı sevmiyorum dostum. Ayrıca neden bunu getirdiniz? Onu da bilmiyorum. Neyse sıkıntı yok dostlar. Şöyle T V C moduna geçelim. Belki yakında güzel çıtır bir düşman vardır. Bu sefer ben harbi oynayacağım yani. Önden gideceğim, atak yapacağım falan filan. Video hızlı olsun dostlar. Yoksa bir tadı çıkmıyor. Ya şu yukarıdaki bana kilitlenen adam büyük ihtimal füzeyi kafama oturtacak da. Neyse. Bakın otuz beş kilometrede bir adet düşman var. Buna gideceğiz. Veya şu otuz dört kilometrede bir alan adet düşman var. Ama şu otuz kilometredeki düşman çok güzel duruyor. Bunu gidip avlamaya çalışacağım. yirmi yedi kilometre, yirmi beş kilometre. Hız azaltı uyarısı veriyor. Umarım kanat kırmayız. Evet, şurada bir adet düşman olması lazım hala. Hızı biraz azaltalım. Döneceğiz çünkü birazdan. Bu adama doğru. Şimdi şöyle yakınlaşmıştır o adam. on altı on yedi kilometreye aldım T V C modumuzu. Birazdan karşımıza çıkar diye tahmin ediyorum şu kayalığın üstünden. O yüzden şöyle H M D moduna geçiş yaptım dostlar. H M D modunda bir adet R yirmi yedi salladım. Arkadaşa hop, zaten patates oldu kendileri. Evet, şu bir. Birinci düşmanımız öldü. Haritanın bayağı dış tarafına kadar çıkmışız zaten. Bu adam sürüden aykırı hareket eden bir adamdı. Vuruldu kendisi. Bizim şu F on altı bombardıman yapmaya gidiyor. Her neyse şimdi rakibe doğru bir hücum edelim bakalım. Şu an bir sürü rakip oyuncu görüyorum karşı tarafta. Sınırsız. Hala dokuz adet füzemiz var. Bir tane radar güdümlü füze salladık sadece. Vuramayacağını biliyordum ama yine de ne olur ne olmaz bir ihtimal dostlar. Şimdi evet. Biraz daha şöyle geriden sokulacağım. Bize rushlayan uçaklardan uzak durmak lazım. Şurada bir MiG yirmi dokuz vardı uzak köşede. Daha doğrusu şuradan F on beş bize doğru geliyor sonrası. Evet. Birinci düşmanımızı şu an görüyorum. Hop, füzemizi salladık. Vuramadık. Neyse, sağlık olsun. Şurada bir F on altımız var. F on altıya bir R yetmiş üç sallıyorum. Onu da vuramadık. Çok hızlı çünkü F on altı. Evet, şuna kilitlenelim. Şu arkadaşa bir radar füzesi salladım. Radar füzesi yere çakıldı. Şu arkadaşa bir radar füzesi salladım. Bu büyük ihtimal vuracak bu arkadaşı. Radarı bozmasaydık vururdu. <laughs> Oğlum ne kadar kötü oynadık ya. Şu arkadaşa bir ısı güdümlü füze sallayalım. Bir zahmet bunu vursun artık.
Onu da vuramadık. Yani. Ne yapıyoruz ya? Hiç kimseyi vuramadık. O kadar füze salladık. Bir bari şu MiG yirmi dokuzu vuralım. Şükür bir kişi vurduk dostlar. Ha, şunu kapat. Şu an şurada bir F on beş. Şöyle hava frenini açalım. Dönüyor ya. Kendimi önümüze alalım F on beşi. Tamam, F on beşe salladık. Yere doğru inelim. O büyük ihtimal bayıldı dostlar. Evet, F on beşi de vurduk. Şimdi şurada bir adet MiG yirmi dokuz var. Ne yapıyorsun MiG yirmi dokuz? Adam yere indi. İniş yaptı yere F on dokuz, F on, MiG yirmi dokuz. Tabii bizden kaçabileceğini mi sandın? Yanıldın. Şimdi kontrolü kaybettik de şu artık arkadaşı vuralım diyeceğim ki adam atlamış zaten. Hava frenini kapatalım dostlar. Bir adet F on beş kalmış zaten rakipten de. Güzel aksiyonlu bir maç oldu gerçekten. Düşman takımının tamamı öldü. Çok adam vuramadık. Daha fazla vurabilirdik ama yine de güzel aksiyonlu bir, eğlenceli bir maç oldu. Bundan sonra bir maç daha girebilirim. Duruma göre. Çünkü ikinci maçta <laughs> yani kanatsız bir şekilde oynadık. Oynadık denebilirse. Siz görmediniz çoğunu çünkü videoyu biraz geç başlattım. Vurulduk. Bizi de adam vurdu. Bakalım ne kadar kazanacağız. Hemen yeni maça geçeceğim. beş bin beş yüz kazandık. Çok güzel. F beşe açacakmışız. Hemen yeni oyuna geçelim. Dostlar son oyunumuza girdik. Ben bu uçaktan tadımı alamadım yeterince. Bu oyunda almayı planlıyorum. Alamazsam da artık yapacak bir şey yok. Son oyunum. Şimdi bakıyorum bütün düşmanlar bu tarafta. Acaba şu sol tarafta şöyle güzel bir bizim önümüze düşebilecek bir düşman var mı? Geçen seferki gibi. Çünkü ben bu sefer de bu ileriden dolanıp gelmeyi planlıyorum. Sağdan şansımıza, bahtımıza bir adet düşman düşerse şu taraftan onu da avlayabilirim yani. Hiç hayır demem. Ki bayağı da düşman varmış şu an. Hatta on iki kilometrede de bir düşman gözüküyor. on kilometrede evet, o Su yirmi yediyi görüyorum şu anda. Kendi gözümde de. Zaten arkadaş patates oldu. Başka şu an benim karşı tarafımda yok. Bir adet F on altı C var yanımda. Tamam, şöyle yavaştan dönelim dostlar. Fazla ileriye gitmeye gerek yok bu sefer. Ya gitsek olur ama gitmesek de olur. Çünkü bu sefer biraz daha <laughs> hızlı oyunu bitirmeyi planlıyorum. Daha yeni. Pek içime sinmedi oyun. Hızlı bitmediği için. Çünkü benim hemen ölmem gerekiyor oynarken. <laughs> Allah Allah. Neyse devam edelim. Bakın şu arkadaşlara kafa atacağız gibi. Neyse şöyle biraz yavaşlayalım da bizim arkadaşlar da eşlik etsinler. Jas'a atmayacağım. Jas'a ne zaman atarsam. Ama Jas da çok güzel geliyor ya. Kilitlen şu Jas'a. Heh, Jas öldü. Evet. Jas zaten belasını arıyordu. Buldu. Şöyle biraz alçalalım biz. F yirmi var. Güzel. Mesela şu Su yirmi yediye bir adet R yetmiş üç sallayabilirim. Büyük ihtimal vururdu onu. Zınk. Evet. Kill bir arkadaşlar.
Lan ne oldu? Aa, bizim adam vuruyor. <laughs> Arkadaşlar bakın videomu sabote ediyorlar gördüğünüz üzere. İsmimi kapatmama rağmen. Ya içime sinmedi dedim ya, illa bir şey olacak. Hani arkamda düşman olmadığını biliyorum falan filan. Neyse bu videoyu böyle atacağım dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Biraz clickbait oldu. Su yirmi yedi dedim uçağa ama uçak normalde J on bir. Yapacak bir şey yok dostlar. Uçak aynı uçak zaten. İstediğiniz herhangi bir uçak varsa veya öneriniz varsa yorum yapabilirsiniz dostlar. Ekstradan sizden bir ricam var. Öncelikle kanala bir abone olmanızı istiyorum. İkinci şey de Discord'a gelmenizi istiyorum. Eğer şu an War Thunder'a yeni başladıysanız veya herhangi bir oyuncu topluluğu istiyorsanız her türlü sorularınızı Discord adresimizden cevaplayabiliyoruz. beş yüz elli kişi var şu an Discord'umuzda. Siz de gelirseniz ve bu videoyu izleyen insanlar da gelirse toplamda altı yüz, yedi yüz, bin, iki bin neden olmasın? Belki de War Thunder'ın Türkiye'nin en fazla kullanıcısı olan Discord adresi biz olabiliriz. İleride tabii siz de gelirseniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Bol kırımsız uçuşlar.